Bildiğiniz üzere son yıllarda.
Kazanmayı Bilen Çiftçi Projesi kapsamında bu kez eğitim durağı Çanakkale oldu.
Hepimiz biliyoruz ki Türkiye'yi kalkındıracak olan sektör tarım sektörü ve tarımı kalkındıracak olanlar da siz değerli çiftçilerimizle beraber bizleriz.
May Tohum, Çanakkale'li çiftçilere yönelik tarımsal üretimde bütçe yönetimi, nakit yönetimi, yatırım yönetimi, risk yönetimi ve emeklilik planlama konularını içeren finansal okuryazarlık eğitimi verdi.
Islahını gerçekleştirdiğimiz hibrit ayçiçeği.
Programın ilk bölümünde eğitimci yazar Hakan Turgut tarafından konuyla ilgili slide gösterisi eşliğinde bilgiler paylaşıldı.
Şunu yapacaksınız sürekli olarak, hareket edecek eller. Sürekli böyle sıkı sıkı tutup parayı yırtmak falan yok.
İkinci kısımdaysa bitki koruma ürünleri uygulama teknikleri ve pülverizatörlerin kalibrasyonu konularında teknik bilgilendirme yapıldı.
Çiftçilerimizin kazançlarını, yatırımlarını, üretim maliyetlerini daha etkin, daha verimli bir şekilde yönetebilmelerine katkı sağlayacak finansal okuryazarlık eğitimlerimizi planlamaya karar verdik. Ve bunun bugün burada ikincisini gerçekleştiriyoruz. Bizim tohumlarımızı üreten çiftçilerimizde ve Balıkesir yöresinden kadın çiftçilerimizi bir araya getirerek finansal okuryazarlık eğitimimizin ikincisini gerçekleştiriyoruz burada.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından bugüne sebze, tarla, endüstri ve yem bitkileri tohumlarının ıslahı, üretim, pazarlama ve satışı konularında faaliyet gösteren firma, Türk tarım sektöründe katma değer sağlamak için yatırımlarına devam edeceğini açıkladı.